Yüksek tansiyon tüm dünyada olduğu gibi Türk toplumunda da oldukça sık görülen bir hastalık olup her üç yetişkinden birini etkilemektedir. Oysa yüksek tansiyon baş edilebilir, önlenebilir, geciktirilebilir bir hastalıktır. Ama bunu yapmanın yolu da erken yaşlardan itibaren hastalığı kolaylaştıran etkenlerin kontrolüyle mümkündür. Bu konuda birincil adım beslenme şeklimize dikkat etmektir. Beslenmede en önemli konu yararlı proteinlerden zengin, lif oranı yüksek bir beslenme, tuzdan fakir bir beslenme ve hayvansal yağ kaynaklarının az tüketildiği ya da hiç tüketilmediği bir beslenme şeklidir. Bununla birlikte ideal kiloyu korumak çok önemlidir. Düzenli fizik aktivite yapılması gerekir ki haftada ortalama iki buçuk üç saati kapsayacak yürüme, yüzme, bisiklete binmek gibi fiziksel aktiviteler bizim için yeterlidir. Bunun yanı sıra sigara kullanımından uzak durulması, alkol tüketiminin de haftada en fazla iki üç gün bir ya da iki birim alkol tüketimiyle sınırlandırılması çok önemlidir. Stresli bir yaşam yüksek tansiyonun en önemli hazırlayıcılarından biridir. Bunun yanı sıra uyku süresi ve kalitesi de yine yüksek tansiyon için önemlidir.